Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde akademik performans izleme ve yönetim sistemi toplantısı yapıldı. Toplantıya katılan ODTÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Kalınlı, MAKÜ Senato üyelerine etkin veri ve performans yönetimiyle sürdürülebilir kampüs konularında bilgi verdi. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, üniversitenin akademik performansını doğru politikalarla arttırma, kaynakların etkin yönetilmesi ve performansa dayalı teşvik sistemlerinin geliştirilmesi amacıyla çalışmalar yürütüyor. Bu çerçevede Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Kalınlı, MAKÜ'ye davet edilerek ODTÜ'nün ilgili alanlardaki çalışmaları hakkında bilgi alındı. Toplantıya MAKÜ Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, rektör yardımcıları, rektör danışmanları, Ar-Ge Koordinatörü, Dijital Dönüşüm Koordinatörü, Kalite Koordinatörü ve Bilgi İşlem Daire Başkanı katıldı. Toplantıda konuşan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, önümüzdeki dönemde üniversitenin ulusal ve uluslararası sıralama platformlarında daha görünür olması adına akademik başarının önemini vurgulayarak bu doğrultuda araştırma geliştirme koordinatörlüğü kurulduğunu ve bu alana daha fazla odaklanacaklarını belirtti. Toplantıda Profesör Doktor Adem Kalınlı, üniversite akademik performansının yönetimi ve izlenmesine dair veriye dayalı stratejik yönetim konusunda bir sunum gerçekleştirdi. Profesör Doktor Adem Kalınlı sunumunda birçok farklı alanda başarıları olmasına rağmen bütünlüklü veri yönetimi sistemlerinin olmamasından dolayı üniversitelerin doğru ve sağlıklı politikalar üretmekte zorlandıklarını belirterek insan kaynağı ve varlıkların doğru yönetimi, üniversitenin hedefleri doğrultusunda teşvik mekanizmaları uygulaması, farkındalığın artırılması ve üniversitenin bütün akademik personelinin sorumluluk almasıyla akademik performans ve başarının artırılabileceğini söyledi. Veriye dayalı etkili politika ve stratejilerin akademik birimlerin yönetimindeki önemini belirterek, yöneticilerin stratejik yönetim için zaman ayırmasının önemine değindi. Profesör Doktor Kalınlı, sıralamalarda etkili olan parametreler, üniversitelerin görünürlüğünün artırılmasında önemli etkenler, etkin veri ve performans yönetimi, sürdürülebilir kampüs gibi konularda senato üyelerine bilgi verdi.